Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Bakara suresi 11. ayetteyiz. Ve izâ gîle. İzâ dediği zamandı. Bu birkaç defa geçti. Gâle dedi, gîle denildi. Meçhul hali diyoruz buna. Gîle ve gîle ve izâ gîle denildiği zaman. Daha sonra gelecek ve iz gâle rabbuke, hani Rabbin demişti gibi. Orada gâle şekli geçecek. Şimdi gîle. Bunun meçhulü denildiği zaman. Lehum onlara. Demiştik her zaman gale li harf cerli kullanılır ve li harf cerleri sadece muttasıl zamirleri bittiği zaman le diye üstün okunur. Onun dışında hep li olarak kalır. Ve izâ qîle lehum <clears throat> onlara denildiği zaman la tufsidu. Şimdi bu ötreden daha önceki bir kuralımızı hatırlayalım. Neydi? Muzari fiillerden sadece rubailer, dörtlüler muzarat harfi baş tarafı ötreli olur. Rubai ne demekti? Dört harfler. Peki bu burada F var elimizde, sin var, dal var. Üç tane harf. Şu vav çoğulluk alameti, onu saymıyoruz. Sonradan eklenmiş. T de muzarilik alameti. O da sonradan eklenmiş. Kökü 3 harfe düştü. 4 nasıl anlayacağız? Bunun başında E vardı bir de. F ise de yufsidu. E ile beraber 4'tür. Dolayısıyla la tufsidu. Bozgunculuk yapmayın, bozmayın. Fil ardı yeryüzünde. Harfi cer mecrur görüyoruz. Fil ardı yeryüzünde bozgunculuk yapmayın, her şeyi bozmayın denildiği zaman onlara galu derler. Dediler demiyoruz. Neden? Tekrar hatırlatalım. Burada yanılmayalım. İze dedik. Fiil mazinin başına gelir. Gıyle denildi. Mazinin başına gelir. Ve cevabı da mazi gelir ama anlamı geniş zamandır. Şöyle olduğu zaman şöyle olur diye tercüme edeceğiz. Dolayısıyla onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman galu derler. Dediler değil derler. İnneme sadece nahnu biz muslihun ıslah edicileriz. Ancak innemenin bir özelliği var. Müptedadan önce değil de haberden önce kullanılır. O yüzden inneme nahnu'yu sadece biz demeyeceğiz. Sadece biz ıslah edicileriz, başkası değil gibi olur. Mana olmaz. Arapçada kastetmiyor. Hasır deniyor buna. Haberi hasrediyor. Yani bu iş bizim işimiz manasına. O yüzden nasıl anlam vereceğiz? Biz sadece ıslah edicileriz. Biz ifsattan, bozgunculuktan anlamayız. Biz düzelticileriz. Muslihun aynı zamanda sulh yapıcılar demek. Yani insanların arasını yapan, düzelten manasına biz sulhçularız. Sulh yani barış taraftarlarıyız. Bugün bakıyorsunuz gerçekten de dünyayı bozanlar, dünyayı savaşa çevirenler, ateşe atanlar, her tarafı kargaşaya çevirenler tamamı barıştan bahsediyor. Başta bunlardan Amerika'dan tutun, Rusya, Çin, Hindistan, İsrail, bunlar hep barış şeysi, güvercin, zeytin dalı vesaire. Bütün şeyler, çalışmalar, konuşmalar hep barışla ilgili geçiyor. Ama çalışmalar, yaptıkları işlerin tamamı barış değil, tamamen ifsada yönelik. İşte bunun kavrayabilmek için Kur'an-ı Kerim okumamız gerekiyor, anlamaya çalışmamız gerekiyor.
Onların barışçıl sözlerine de kanmamak gerekiyor. Hatırlarsanız 15 Temmuz gecesi darbe teşebbüsünde de ne demişti? Yurtta sulh ekibi diyelim yapmıştı. Adı neydi yine? Sulh, yurtta sulh. Yurtta barış sağlayacaklar. Neyle? Kanla. Dolayısıyla bu hep böyledir. Sadece Müslümanlıkta, İslam'da, Kur'an'a tabi olanlar sözünün eridir, söyledikleri gibidir her şey. Onun dışındakilerin tamamı bir sistem kurmaya çalışırlar. İslam'la çatışma halindedir. O yüzden hep tersini kastederler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki ibarelere tekrar bakalım. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı. Buraya kadar ezberlerken de anlam verirken de buraya kadar vermemiz daha iyi. Onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman ikinci kısımda nedir? Galu innemâ nahnu muslihun. Derler ki biz sadece ıslah edicileriz. Bak buraya dikkat ediyoruz. Biz sadece diyoruz. Sadece biz demiyoruz. Bu innemel mu'minune ihvetunda olduğu gibi. İnneme yine sadeceydi. El mu'minune müminler, ihvetun kardeştirler. Sadece nereye koyacaktık? Haberden önce. Müminler sadece kardeştirler. Yoksa sadece müminler kardeştirler değil. Oradan Türkiye'de bu hata çok yapılıyor. Çünkü bu Arapçadaki incelik bilmediği için anlam verirken bu şekilde anlam verilebiliyor. O şekilde anlam verdiğimizde ne olur? O zaman bir kafire dostum, kardeşim diye hitap eden birisi kafir olması lazım. Ya da en azından küfür gerektirecek de ağır bir günah işlemiş olması lazım. Halbuki değil. Adem Aleyhisselam'dan hepimiz zaten kardeşiz. Kan bağımız var. Burada kardeşlikten kasıt zaten ayetin iniş sebebi de o değil. Ayetin iniş sebebi Müslümanların arasındaki hukuk bağlayıcı şey kardeşlik olmalı. Sadece kardeşlik olmalı. Çıkar ilişkisi olmamalı. Egoistlik olmamalı vesaire gibi şeyleri vurgulamak için tahsis amaçlıdır o. Hasır diyorlar Arapçada. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor azami derecede. Ayetin devamını kısaca belirtelim. Ele dikkat edin, agah olun demek. Yani uyanık olun. Diyor çünkü çok önemli bir şey söyleneceği zaman ele kullanılır. Birkaç defa geçer Kur'an-ı Kerim'de. İnnehum şüphesiz onlar humul müfsidüne. Bak ulaike alâ ve ulaike humul müflihun da demiştik. Şüphesiz onlar ifsatçıların ta kendileridir. Hümle beraber neydik? Ta kendileridir. Bunu ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike müflihun ayetinde yeniden dinleyebilirsiniz şeysini detaylı olarak uzunlamasına. Velakin fakat la yeşurun farkında değiller. Hissetmiyorlar değil, farkında değiller diyeceğiz buna. Velakin la yeşurun fakat kendileri de farkında değil. Yani çalışanların şey birçoğu iyi niyetle kendilerini korumak için, dünyanın korunması için kardeşim bizim bazı şeyleri bozmamız lazım, kontrol etmemiz lazım gibi güya kendine göre bir mantık kuruyorlar. Farkına bile varmıyorlar bazen bozarken. Ela innehum mufsidun velakin la yeşurun. Aman ha dikkat edin. Asıl bozguncular onların ta kendisidir. Ta bozguncuların kendileridir. Fakat kendileri bile farkında değil diyor Rabbimiz.